E, kartımın borcunu ödemeye çalışırken A T M parayı içeri aldı. Kartımı da geri vermedi. Ben A T M'nin önünde bir iki dakika bekledim parayı geri versin diye. Ama o arada vermeyince ben de güvenliğe içeri gittim. E, güvenlikçi de e, içeriden kartımı verdi ama e, para için dönüş yapacağını söyledi. A T M'nin hani belki bozuk olabileceğini söyledi. E, ondan sonra e, bir ertesi günü bana dönüş yaptılar. E, A T M'de fazla para çıkmadığını, paranın şapkalı bir kadının aldığını söylediler. E, yani savcılığa başvurdum ama savcılıktan da bir şey çıkmadı. Kamera görüntüleri tam net değilmiş. Eğer gören, duyan, bilen birisi varsa bana geri dönüş yapmasını istiyorum. Çünkü sonuçta bu benim çocuklarımın rızkı. Yani yardımcı olursanız sevinirim.